Ya Murat şu balığa bak ya. Şu davulun yaptığına bak. Görüyor musun bak. Davulun boyunca balık kerata ya. Bak, en ufak davul en büyük balık tutmuş bak. yirmi kilo var herhalde. yirmi olmasa bile on yedi on sekiz rahat var ya. Çıkaramıyoruz davuldan yavrum ya. Şuna bak. Nasıl çıkacak hiç bilmem. Parçalamış biraz da. Kursakları koparmış. Haydi uğraş. Görüyor musun? <laughs> Boyunca.